Facianın yaşandığı o alanda, toprak kaymasının yaşandığı o alanda altın madenciliği faaliyeti yürüten Anagold şirketi daha dokuz işçinin bir şekilde akıbeti bile belli değilken, hala toprak altındayken bir iş ilanı verdi. İş ilanı kıyameti kopardı, sert tepkilere neden oldu. Bunun üzerine Anagold hemen o ilanı geri çekti. Fakat bir detay, Anagold'un verdiği ilan şu anda dokuz emekçinin arandığı, heyelanın yaşandığı, facianın olduğu İliç'e ilişkin değildi. Genel bir ilandı. İşte biz orta sınıf segmentte, orta sınıf, üst sınıf yönetici arıyoruz. Hep birlikte efendim mutlu bir aile olmak istiyoruz. Yani söz konusu ilanın detayları şöyle. İnsanları önemseyen şirket kültürü vurgusu yapılıyor ilanda. Dünya çapında hızla büyüyen altın madenciliği ve malzeme şirketimiz Anagold Madencilik için maden jeoloğu arıyoruz. Maden jeoloğu arıyoruz. İşte yönetici arıyoruz ve vesaire vesaire. Bunları söylüyor. Bu, bunun üzerine tabii ki çok sert tepkiyle karşı karşıya kalıyor. Bir dakika ya, daha dokuz emekçinin e, şeye ulaşılamadı ki kuvvetle ihtimal zaten umut da yok. Hayatlarını kaybettikleri düşünülüyor. Yani şimdiden maden şehitleri olarak görülüyorlar. Yahu daha şehitlere ulaşılamamışken, daha senin çalışanların hala enkaz altındayken, yani toprak altındayken sen nasıl böyle bir ilan verirsin diye e, yani çok sert tondan tepkiler oldu. O tepkiler üzerine de hemen ilan geri çekildi. Altta İngilizcesi, işte ilanın, üstte de Türkçesi. Yani ilan buydu. Dediğim gibi ama İliç'e ilişkin değildi. Genel bir alımla ilgili ilandı ama bu bile tepki için yetti. Şimdi bakınız, Erzincan'ın İliç ilçesi bir dönem tarım ve hayvancılığın adeta o bölgedeki merkezlerinden biriymiş. Yani İliç'te yaşayan halk geçimini, üretimini tarım ve hayvancılıkla yapıyor. Ama ne hikmetse bir anda tarım ve hayvancılık bitmiş ve artık orada işte altın madenciliği faaliyeti yürüten şirketler ya da şirket görülüvermiş. Şimdi T G R T Haber muhabirimiz Hanifi Bayar orada. Hanifi Bayar bunun sebebini anlamaya çalışmış, sorgulamış, güzel bir habercilik yapmış, sormuş, e, iliş, e, sormuş İliçlilere. Bir zamanlar sizler tarım ve hayvancılık yaparken ne oldu da bu tarih oldu? Bakın nasıl cevap vermişler.
Görüntüler tarihi, doğası, kültürü ve yeraltı zenginlikleriyle Erzincan'ın altın şehri olarak bilinen İliç'ten. İliç bir zamanlar hayvanların yemyeşil meralarda otladığı bir yerdi.
Ama şimdi her tarafı tel örgü çektiler. Yani bir hapishane, ha, hapishane gibi.
Altın madeninde yaşanan facia ile gündeme gelen İliç'in nüfusu yaklaşık on bir bin.
İlçede dört mahalle, elli sekiz köy, yirmi üç mezra bulunuyor. İlçenin iki bin on yılına kadar geçim kaynağı hayvancılıktı.
Hala öyleyiz. Hala zaten Çok azalma var.
Çok azalma var ama.
Mesela Sabırlı Köyü'nde belli başlı aileler kaldı. Bunlardan birisi de benim babam.
Şu anda dört yüz bin koyun Olacaktı. Şu anda şu anda şu anda iki bin üç bin koyun kaldı ilçede.
Hayvan sayısı belki üç yüz dört yüz binden gelip elli bine kadar düştü. Çünkü otlak alanları kalmadı.
Hayvancılığı artık bırakmadılar. Öyle bir imkan bırakmadılar. Her yere tel örgü çektiler.
Bölgenin en büyük geçim kaynağı hayvancılıktı. Ta ki maden ocağı açılana kadar. Maden ocağı açıldıktan sonra insanlar hayvanlarını sattı ve maden ocağında işe girdi. O andan itibaren de bölgedeki en büyük istihdam sağlayan yer maden ocağı oldu.
Altın madeni iş olanağı sağladı. İddialara göre ilk zamanlar çok iyi de maaş veriyordu. Hayvanlar satıldı, madene işçi olarak girildi ve İliç bir anda Türkiye'de işsizliğin en düşük oranda ölçüldüğü ilçe oldu. Ama ilçede tarım ve hayvancılık yavaş yavaş yok olmaya başladı. Verimli topraklar maden sahasına dahil edildi.
iki bin on bir yılından itibaren de altın üretimi başlatıldı. Ama dolayısıyla Sabırlı Köyü, Çöpler Köyü sahaları, yani hayvanların otlak alanları daralınca insanlar mecburen kaldı, hayvanlarını sattılar. Ama bu hayvanlarını satan insanlara da şu iş vaadiyle iş vaatlerini verdiler. İşte size hepinizi işe alacağız, dolgun maaş vereceğiz, şirket kurduracağız.
Oysa İliç altın madeni açılmadan önce tarımsal üretimin, özellikle Erzincan peynirinin merkeziydi.
Burası tulum peynirinin başkentiydi. Şimdi yarın kimse gelip benden tulum peyniri de almaz yani. Ben hayvancılık yapsam derler ki senin bölgen siyanürlü, işte bal var mesela burada. Bal üret. Kimse gelip bal da almaz buradan. O da bitti yani.
Besicilik yapan da hayvanlarını otlatacak yer bulamayınca batmaya başlamış.
İki ay önce dört yüz koyunumu sattım. Yer kalmadı. Ben yılın on iki ay dağda geçecek halim yok ya.
Peki bundan sonra ne olacak?
Bu insanlar bundan sonra çobanlık yapamaz. E, hayvanları da yok. E, peki ne iş yapacaklar?
E,
Madende çalışmaya devam edecek misiniz?
ya bizi mecbur bırakmışlar. Yani her konuda, bu ilçede olan her konuda. Yani öyle bir psikoloji mesela yaratılmış ki bu ilçede. Sadece bu bir madenle kısılmıyor. Oraya karşı çıktığında farklı şeyleri de gözden çıkartman gerekiyor. Farklı yerlerden de artık seni iteliyorlar. E, mecburen çalışıyoruz.
Biz de burada çalışmak istiyoruz elbet. Ama öncelikle e, iş güvenliği sağlanması lazım. Yaşam alanlarımıza kadar girdiler. Yaşam alanları Çöpler Köyü yok oldu. Sabırlı Köyü yok oldu. Yakuplu Köyü yok oldu. Şimdi ilçe merkezi yok oluyor. Ben şunu istiyorum. Arkadaşım bizi bir güvenli bir bölgeye taşıyın. Altınınızı işletin.